Ne yapıyorsunuz ya siz?
Odamı istiyor ya.
Ya ne olur istesin bir tane oda.
Oda meselesi.
Ya sen burada mı yaşıyorsun?
Sen bunda bir mi oldun ya?
Ya, ya yapma be yapma.
İyice delirdin ha. Neyin hırsı bu?
Senin hırsın bu. Öfkeni benden böyle mi çıkaracaksın?
Sen bunun böyle olmasını istiyorsun.
Hanımlar tamam İncila. Hadi gel biz salona çıkalım yukarı.
Ben bir yere gitmiyorum. Benim odam burası, o çıkacak.
Benim odam diyor ya. Ben ne dedim biliyor musun? İncila gururludur dedim. Acaba gelecek mi dedim. Seni ne hevesle bekledim ben.
Ben biliyorum senin neye hevesli olduğunu.
Mahalle kavgasına çevirdiniz ha işi.
Aynen ya. Yakışıyor mu hiç?
Ya siz karışmayın.
Siz karışmayın. İncila. <laughs> İncila. İstediğin kadar çabala. Al bunları da giy. Senden bir naz olmaz. Ben olamazsın sen.
Ne giyeceğim ben senin eskilerini be? Hiçbir zaman zevklerimiz benzemezdi zaten. Hem bunlar bana bol olur.